Ben Türk'üm diyorsa Türktür ve bunu da böyle kabul etmek durumundasınız. Geçmişte de Türkiye'de böyle bazı sorunlar oldu. İşte Kürtlere sen Kürt değilsin, sen sadece Türksün gibi oldu ama geçmişte kaldı bunlar. Bugün herkes Türkiye'de ne olduğunu rahatlıkla ifade edebiliyor. Diğer taraftan anlaşmalar konusunda biz farklı düşünebiliriz. Yani Libya ile olan anlaşmalar tabii ki aynı düşünmüyoruz. Fakat Avrupa Birliği Komisyonu'nun bunu kınaması bir şey ifade etmez ki. Avrupa Adalet Divanı, Avrupa Birliği'nin kendi yargı mekanizmasıdır. Avrupa Birliği'nin deniz yetki alanlarıyla ilgili bir rolü, yetkisi yoktur demiştir. Halbuki Avrupa Birliği Komisyonu ne dediği bizim işin doğrusu umurumuzda değil. Göç konusunu biz hiçbir zaman ne Avrupa Birliği'ne ne Yunanistan'a karşı kullanmadık. Biz göç konusunda insani davrandık ve göç mutabakatını harfiyen uyguladık. Ama Avrupa Birliği bunu uygulamadı. Biz içeride bunları konuştuk. Sizin 4 yılda 80 bin insanı geriye ittiğinizi ve bazı hatta Türkiye üzerinden gitmeyenleri de nasıl denize attığınızı da anlattık. Ama biz bunları basının önünde konuşmadık. Ama buraya çıkıyorsunuz, basının önünde tabii ülkenize mesaj vermek için Türkiye'yi suçlamaya kalkıyorsunuz. Ben bunları kabul etmem mümkün değil. Biz sadece dostane bir şekilde basın toplantısı dahil tüm konuları samimi bir şekilde burada konuşmaya çalıştık, konuştuk ve olumlu mesajlar verdik. Yine tüm bunlara rağmen Türkiye olarak biz üçüncü taraflar yerine iki ülke olarak tüm bu meseleleri konuşmaya ve bundan sonra uluslararası hukuk sistemi çerçevesinde samimi bir diyalog çerçevesinde bu konularda görüş ayrılıklarımızı azaltmaya ve işbirliğimizi güçlendirmeye hazırız. Ama böyle basının önünde benim ülkemi ve milletimi ağır bir şekilde itham ederseniz bunun da cevabını vermek durumundayız. Teşekkür ediyorum.
Όχι, με συγχωρείτε.
Please, feel free.
Ευχαριστώ, αγαπητέ μου Μεβλούτ, που μου επιτρέπεις να απαντήσω. Φαντάζομαι οι συνεργάτες σου είναι βασιλικότεροι του βασιλέως και θα προτιμούσα να μην το κάνω, αλλά δεν γίνεται. Να τα θέσω με τη σειρά. Νομίζω ότι η ελληνική θέση όσον αφορά για το Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο είναι σαφής πάντοτε. Και δεν νομίζω ότι είναι πρώτη φορά που τα ακούτε και θα μου έκανε μεγάλη εντύπωση αν περιμένετε, αγαπητέ μου Μεβλούτ, να μην τα πω εδώ στην Άγκυρα. Δηλαδή να έρθω εδώ στην Άγκυρα και να παρουσιάσω τα πράγματα σαν να μην έχει συμβεί τίποτα στο Αιγαίο και να μην έχει συμβεί τίποτα στην Ανατολική Μεσόγειο.
Gelerek bunları söylememem mi gerekiyordu?
Sanki Doğu Akdeniz'de hiçbir şey olmuyormuş gibi davranamam.
Η θέση της Ελλάδας είναι σαφής.
Yunanistan'ın görüşleri gayet açık. Türkiye hem Ege'de hem Doğu Akdeniz'de uluslararası deniz hukukuna aykırı davranıyor. İhlallerde bulunuyor. Aynı şekilde 400'den fazla Yunanistan toprakları üzerinde 400'den fazla uçuş gerçekleştirerek bizim toprak bütünlüğümüzü ihlal etmekte. Ben deniz kısmından bahsetmiyorum. Yunanistan kara parçasından bahsediyorum. Azınlıklar konusuyla ilgili olarak Müslüman azınlık, bunu Lozan Anlaşması söylüyor. Biz söylemiyoruz. Ve bildiğim kadarıyla Lozan Anlaşması'na Türkiye de imza koydu. Bu Türkiye'nin hoşuna gidebilir veya gitmeyebilir. Lozan Anlaşması bugün yürürlükte ve yürürlükte olmaya devam ediyor. UNCLOS'la ilgili olarak UNCLOS Avrupa müktesebatının, Avrupa Birliği müktesebatının bir parçası, çünkü Avrupa Birliği tarafından onaylandı. Sadece ülkeler değil, bizzat Avrupa Birliği tarafından onaylandı. Eğer Türkiye Avrupa Birliği'nin üyesi olmak istiyorsa o zaman UNCLOS Anlaşması'nı da kabul edecek. Göç konusuyla ilgili olarak samimiyetle şunu söylemek istiyorum ki Şubat ve Mart ayında yaşanan olaylardan sonra Türkiye Yunanistan'dan şikayet etmemeliydi. Biz yeni bir sayfa açmak istiyoruz. Ancak açacağımız bu yeni sayfa her tarafın yaptığı yanlışları ve doğruları tespit etmekle başlamalı. Ve buradaki davranışın doğru olmadığını düşünüyorum. Şunu açık ve net ifade etmek isterim ki Yunanistan pozitif bir gündeme doğru ilerlemek istiyor Türkiye ile. Ancak bu bizim Yunan dış politikasının geçerli görüşlerinin ve tezlerinin değişeceği anlamına gelmiyor. Ve müsaadenle şunu söylemek isterim ki Avrupa Birliği, Avrupa Komisyonu üçüncü taraf değil. Biz Yunanistan olarak Avrupa Birliği üyesi bir ülkeyiz. Dolayısıyla bir Avrupa Komisyonu'nun bir parçasıyız. Üçüncü bir taraf olarak niteleyemeyiz Avrupa Komisyonu'nu. Biz bu komisyonla, burada yer alan ülkelerle aynı değerleri, aynı ortak geleceği paylaşıyoruz. İnsan haklarının korunması konusunda aynı değerleri paylaşıyoruz. Yunanistan Avrupa Birliği üyesine, Avrupa Birliği'ne üye olduğu için son derece gururlu ve Avrupa müktesebatının bir parçası olduğu için de son derece gururlu.
Θα πρότεινα δε
Cevap verme fırsatı verdiğin için sana bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Biz tabii ki üzerinde anlaşamadığımız konularda ısrar edersek o zaman herhangi bir yere varmamız çok da mümkün olmaz.
Çok teşekkür ediyorum. Elbette Türkiye özgür bir ülke. Herkes düşüncesini söyleyebilir. Ama ben bir kere daha söylemek istiyorum. Türkiye Doğu Akdeniz'de kendi belirlediği ve BM'ye kaydettirdiği kıta sahanlığı içinde faaliyetlerini sürdürmüştür ve bugüne kadar Türkiye'yi dışlayan, Kıbrıs Türk halkının haklarını yok sayan adımlara karşı ne yapabileceğini de göstermiştir. Ama biz ona rağmen hakça paylaşımdan bahsediyoruz. Uluslararası hukuktan bahsediyoruz. Hakça paylaşımdan bahsediyoruz. Tabii siz kendinize göre yorumlayabilirsiniz ama Lozan Anlaşması ve diğer anlaşmalarda da mesela silahsızlandırılmış adaların statüsü de var. Bunları da ihmal ediyorsunuz. Diğer taraftan uluslararası hukuktan bahsediyorsunuz. Uluslararası Adalet Divanı'nın güya yargı yetki hakkını tanıyorsunuz ama üç alanda, kıta sahanlığı konusunda, aynı şekilde Ege konularında, hava sahası konusunda ve de adaların silahsızlandırılmış statüsüyle ilgili konuları da hariç tutmuşsunuz. Yani mahkemenin yetkisini bu anlamda tanımıyorsunuz. Tam da bizim çözmemiz gereken konular. Yani burada karşılıklı suçlamalara girdiğimiz zaman birbirimize anlatacağımız çok şey var. Ama ben şunu ikili derken şunu kastettim. Burada mesele iki ülke arasında sorunlar. Bunları çözmek için istikşafi görüşmeler mekanizması başlatılmış mı? Evet, başlatılmış. Bunları tekrar bu yöntemle çözmeye karar verdik mi? Verdik. Bugün bu amaçla buraya geldik mi? Geldik. Ha, bu gerginliği, tartışmayı siz sürdürmek istiyorsanız sürdürebilirsiniz. Biz de bunu sürdürürüz. Burada Avrupa Birliği'ni yok saydığımızdan değil veya uluslararası sistemi yok saydığımızdan değil. Ama ben şunu söylemeye çalıştım. Burada ikili bir şekilde bu konuları çözebiliriz ama yaşanan süreçte medet umduğunuz Avrupa Birliği'nin ve diğer ülkelerin hangi amaçla bunu yaptıklarını da biliyoruz. Yani size herhangi bir fayda sağlayamayacağını da görmüş oldunuz, göstermiş olduk. O anlamda biz ikili düzeyde bundan sonra beraber bunu görüşmeye devam edecek miyiz? Böyle kavga etmeye devam edecek miyiz? Bir karar vermeniz lazım. Biz de Türkiye olarak pozisyonumuzu söylediğimiz halde sizin pozisyonunuza göre politika belirleriz. Ama bizim arzumuz iki komşu ülke olarak tüm bu meseleleri, diyalogları açık tutarak görüşmek ve devam etmek. Tabii tüm meseleleri bu görüşmelerle çözemeyeceğimiz de aşikar, görüş ayrılıklarımız keskin. Ama buna rağmen bu diyaloğun devam etmesi de önemli. Çok teşekkür ediyorum.
Σωστά.
Böyle giderse iftar yemeğini de kaçıracağız. <laughs> Ben memnuniyetle sürdürmek isterim ama cevap vermemek için demiyorum bunu.
Καταρχήν,
Ama son sözü yine konuk olarak size verelim. Buyurun.
θα προσπαθήσω να δεν άκουσα, αλλά θα προσπαθήσω να κρατήσω το 1-2 λεπτά για να πω απλώς πράγματι ζητάμε να βρούμε μια θετική ατζέντα.
1-2 dakikada hemen cevap vermeye çalışacağım. Sadece şunu söylemek istiyorum. Biz gerçekten pozitif bir gündem oluşturmaya çalışıyoruz.
Αυτό είναι η λύση. Αλλά η θετική ατζέντα σημαίνει αντίληψη της θέσεως του άλλου.
Ancak pozitif gündem diğer tarafında görüşlerini içermekte.
Έθεσες Μεβλούτ δύο θέματα. Αποστρατιωτοποίηση των νησιών.
İki konuya değindin.
Γιατί υπάρχει στρατός στα νησιά; Υπάρχει γιατί απειλούνται από κάπου.
Adaların silahsızlandırılmasından bahsettin. Neden bu askerler adalarda bulunmakta?
Ο στρατός κοστίζει χρήματα.
Çünkü burada bir tehdit söz konusu.
Δεν θέλουμε να χαλάμε χρήματα. Υπάρχει κανείς να ισχυρίζεται αυτή τη στιγμή ότι δεν υπάρχει στρατιωτική απειλή και αποβατική δύναμη απέναντι τα νησιά; Εάν δεν υπάρχει,
Bugün adaların karşı tarafından herhangi bir tehdit olmadığını söyleyebilecek birileri var mı?
τα 6-10 μίλια, τα 6-10 μίλια τον αέρα και στη θάλασσα.
Eğer yoksa o zaman sorun yok.
Αν θυμάμαι καλά, ξεκινάνε τη δεκαετία του 30.
6 ve 12 mil konusu.
Η Τουρκία για παράδειγμα
Eğer yanlış hatırlamıyorsam 1930'lu yıllarda başladı bu 6-12 mil konusu ve Türkiye 50 yıldır buna itiraz ediyor.
150 χρόνια μετά από τη Συμφωνώ. Πρέπει να βρούμε λύσεις.
Sizinle hemfikirim.
Να βρούμε κοινή θετική ατζέντα.
Çözüm bulmak durumundayız. Pozitif bir gündem oluşturmak zorundayız.
Θέλω όμως ειλικρινά να πω προς την τουρκική πλευρά ότι αυτό θα επιτευχθεί αν αντιληφθείτε και τις ευαισθησίες και αν αντιληφθείτε το τρόπο λειτουργίας.
Ancak samimiyetle şunu söylemek istiyorum Türk tarafında. Bunu sadece karşı tarafın, bizim tarafımızın ve Avrupa Birliği'nin işleyiş şeklini anladığınız zaman böyle bir durum mümkün olacak. Pozitif bir gündem oluşturmamız mümkün olacak. Aksi takdirde bunu başarmamız pek mümkün olmayacaktır.
Sadece karşılıklı anlayış ve düşünce olursa bunu başarabiliriz. Tek taraflı dayatmalarla olmaz. Sadece karşılıklı anlayış ve Avrupa Birliği'nden çekinen bir ülke değiliz biz. Karşılıklı anlayış ve yaklaşım olursa bu meseleleri çözeriz. Tek taraflı dayatmayla olmaz. Ve tekrar söylüyorum, çözersek yine iki komşu olarak biz çözeriz. Başkalarının bir faydası olmaz. Başkaları ancak silah satar, başka amaçlar güder ama biz meselelerimizi çözebiliriz.